Nasıl başlamak istersiniz?
Vallahi benim e, notlarım, çok notum var ama beni en çok derinden yaralayan bir şey var bu akşam.
Notlarınız? Hı.
Ben şahsen çok yaralandım. Bilmiyorum tabii izleyici nasıl gördü, nasıl takdir etti veya ben mi yanılıyorum yoksa ben bu kadar derinden yaralanmam fuzuli bir yaralanma mı, ben mi haklıyım, ben mi haksızım onu bilmiyorum ama beni çok derinden yaralayan bir şey oldu. Onu da hemen anlatmak istiyorum.
Tabii.
Şimdi Nisa kardeşimiz. Nisa bir gün hiç unutmuyorum, bir oyun sonrası mı yoksa başka bir şey mi böyle kenara gitti ve hüngür hüngür ağlamaya başladı.
Evet. Oyun esnasında.
Oyun esnasında. Ve orada ben Nisa'ya çok üzülmüştüm. Nisa ağlarken tüylerim diken diken olmuştu. Bu kız neden bu kadar ağlıyor filan demiştim. Ve duygusallaşmıştım. Ve Nisa o kadar ağlarken Nisa'nın arkasından bir kadın gitti. Sadece bir kadın. Kimdi o kadın hatırlıyor musun?
Evrim.
Evrim. Bravo. Evrim gitti Nisa'nın arkasından ve Nisa'yla yarım saat mi bir saat mi, tabii biz hepsini göremiyoruz. Montajlanıyor, hepsini verecek halleri yok canlı yayın gibi.
Ama bir süre geçirdi.
Ama bayağı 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 bir ilgilendi. Hatta ben yanından senin ayrılmayacağım dedi. Sen git desem bile ayrılmayacağım dedi. Ve oturdu, onu sakinleştirmeye çalıştı, motive etmeye çalıştı. Onunla bir anne kız gibi ilgilendi kadın. Çok duygulanmıştım. Ama bu kadar vefasızlık olur mu?
Ne oldu?
Ne oldu mu? Gitti onu çekiştirdi. Tabii. Herkese gidip Evrim'i çekiştirdi. İşte çekiştirdi. Her türlü çekiştirdi. Yani Evrim'in haberi yokken gidiyor grup içerisinde Evrim'i şikayet eder gibi diğer arkadaşlarını Evrim'e anlattı. Evrim'in de haberi yok. Şimdi bu kadar vefasızlık olur mu? O kadın seninle bir anne kız gibi ilgilendi, ilgilendi ve sen gidip onun dedikodusunu yapıyorsun. Haberi olmadan. Hiç yakıştı mı sana? Ey baby face, güzel yüzlü kız.
Ya gerçekten samimi bulmuyorsa Evrim'in hareketlerini?
Ya Furkan dede, şimdi samimi bulmuyorsun. Sen şimdi diyelim ki üzülmüşsün. Sen benim arkadaşım, kardeşim değil misin?
Evet.
Sen ağlıyorsun hüngür hüngür hüngür. Ben de senin Murat abinim. Senin yanına geliyorum. Yarım saat, bir saat seninle ilgileniyorum. Bir baba şefkati sunuyorum sana. Sen de orada başkası da gelmiyor bak. Tek o geliyor. Sana o anda tek sarılan kadın o. Ama sen o kadını bir anda ne çabuk bıraktın da gittin dedikodusunu yapmaya başladın. Bu vefa mı? Bana anlat.
Ama ada hayatında şu anda tam olarak neler yaşandığına ne kadar hakimiz?
Nasıl?
Yani eğer dışlıyorlarsa Nisa'yı, ki ben bazı konularda dışlandığını da düşünüyorum. Cemal Can'ın da bazı konularda dışlandığını düşünüyorum da.
He.
O anda en sıkıntılı anındaki, yani tabii itham altında bırakmak gibi olmasın ama sonuçta orada kameralar var. Kameraların olmadığı yerde o samimiyet, o içtenlik devam ediyor mu yani?
Bir şey de değinmek istiyorum. Ee, Nisa bir şey vurguluyor orada.
Ne diyor?
Bana çöp dedi diyor.
Ne demiş?
Çöp demiş. Orayı kaçırmışsın Murat abi.
Ya çö... Bir dakika.
Demek ki oradan aklına yerleştirmiş evrimi. Sen ona kuş ya dilinde tüy bitse yaranamazsın.
Ama
Sen ona çöp dedikten sonra e bu kız onu aklına yerleştirmiş.
e, o zaman şeyi niye yerleştirmiyor? Kimse onunla ilgilenmezken kadının yarım saat bir saat ağlayan, onu gelip teskin etmesi, onunla ilgilenmesi, bir anne şefkatini. Onu niye unutuyor?
Ha, ama onun için de şöyle şu noktada sana katılıyorum abi. Onun için de bence bir teşekkür etmesi gerekirdi. Hani en azından Evrim'in yanına gidip bak sen benim en sıkıntılı anımda yanımda oldun, teşekkür ederim, kimse yoktu. Allah razı olsun <laughs> demesi lazımdı.
Yani ben yadırgadım. Ama bilemem, belki ben yanılıyorum. Ben çünkü çok duygulanmıştım o sahnede ama ondan sonra şu sahnede hiç duygulanmadım. Şu sahnede vefasızlık oldu.
Buyurun.
Siz yanılmıyorsunuz Sayın Murat Özarı. Gerçeklerden bahsediyorsunuz.
Evet.
Survivor'ın gerçekleri. Zaman geçtikçe rekabetin arttığını biz gözlemliyoruz. Daha da artacaktır. En canım cicim yapanların birbirine <coughs> gireceği dönemleri artık yavaş yavaş görüyoruz. Kıskançlıklar, entrikalar, kulisler, dedikodular havada uçuşacak. Bunları göreceğiz. Anlattığım kavramlar iyi kavramlar değil ama maalesef ki yıllardır böyle gelmiş, böyle gidiyor. İnsanoğlu bu. Böyle bir platformda herkesin ihtirası ön plana çıkıyor.
Bir kere insanın dedikodu yapmadığı yer yoktur. İnsan dedikodu yapar.
Ama bak unuttuğum bir laf var, onu
Bak kötü bir şeydir.
Ama Nisa'nın
unuttum Semih.
Herkese zarar verir.
Bak belki
İnsanın başına ne gelirse dilinden gelir ama yapar.
evet. Tamam ama bak bir şey atladık, bir şey atladık. O da önemli. Bak onu unutmuşum. Notumda var ama şimdi aklıma geldi. Ne diyor biliyor musun Nisa Evrim için?
Ne diyor?
Onun diyor her tarafı oynuyor.
neden söylediğine gelelim mi?
Onun her tarafı oynuyor diyor. Çok üzülüyorum, çok. Yani olacak şey değil ya. Yani bu kadar bir anda, yani on sene yirmi sene geçmedi Survivor'da. Daha üç gün önce bu kadın sana bunları yaparken her tarafı oynuyor. Böyle olmuyor ya.
Nisa'nın Meryem'e karşı da biliyorsunuz.
O işte oraya geliyorum. Yani ihtiras dedim ama bir tek Nisa'ya yüklememek lazım bu kavramı.
Buyurun, buyurun.
Ee, bu e, çoğu yarışmacıda e, gözlemlenen bir hadise. Sebebi de şu, e, bu ihtiras e, ifadesini ben nasıl kullanıyorum rahatlıkla? Çünkü bundan bir hafta önce Meryem'e dedi ki, Meryem nasıl da Elif'e kaybetti, benim hep kötülüğümü istiyor Meryem, hep Elif'le oynamamı istiyor, oh olsun ona, içimin yağları eridi, iyi ki kaybetti dedi. Kendi arkadaşı hakkında, Meryem hakkında. Neden bunu söyledi? Çünkü Meryem takımın en gözde kadın yarışmacısı. Burada bir Kıskançlık.
Nisa değil mi?
Kıskançlık seziyor muyuz?
Nisa da gözde yarışmacı.
Ama Elif, şey Meryem ondan daha önde. Bir adım önde.
Neden önde olsun ya?
Önde önde.
Allah Allah. Önde önde diye bir şey
Atlet.
Daha
yok.
Atlet.
baskın. Daha baskın.
Efendim?
Atlet. Elif ve
Karakter olarak
Daha baskın.
hayır, atlet olduğu için Elif ve Meryem rekabetini görüyoruz biz. Elif ve Nisa çok konuşulmuyor. At, yani bu nasıl ki geçmiş yıllarda dövüşçüler böyle daha e, ön planda oluyor. Bu atletleri de gördük biz, yıllarca izledik. Onların bu ünvanlarıyla alakalı. Meryem'le Elif rekabeti güzel. Herkes merak ediyor kim kazanacak diye. Nisa bir adım arkada. Şimdi de bugün neyi görüyoruz? Evrim'e sallamalarını. Bunun sebebi ne? Çünkü Evrim dün onda on yaptı, dokunulmazlıkta onda on yaparak tarihe geçen bir isim oldu. Acun abinin de iltifatlarıyla Evrim'in e, bu başarısı daha da tasdiklendi, tescillendi. Bunu duyan Nisa yine ihtirasın kurbanı oldu ve gitti orada Evrim'i çekiştirmeye başladı. Kıza kızmıyorum da ben sadece teşhis yapıyorum burada. Ba- yani herkes de bu, bu e, refleksi gösterecek diye bir şey yok. Bazı yarışmacılar o kadar yoksunluk olsa da bu içinde yoksa gelmez. Ama Nisa'dan çıktı bu. Bunu gördük. Yarın öbür gün başka biri alsın öyle bir sayıyı. Örnek verelim, kim olabilir? Takım arkadaşlarından bir e, kız yarışmacı kim olabilir mesela? Gizem. Yarın Gizem parlasa onun hakkında da böyle şeyler biz duyabiliriz.
Bence hani kıskançlıktan ziyade kendi içinde bir ego savaşı veriyor olabilir. Yani belki daha ön planda olmak istiyordur ama karşısındaki daha baskın karakterdir. Kendini gösteremiyordur karakter olarak. Bu kendi içinde belki dışarı veremediği bir ego savaşı olabilir. Çünkü başka hiçbir şey ben kıskançlık olarak algılamıyorum çünkü iyi bir yarışmacı. Ama Meryem ondan daha baskın. Evrim ondan daha baskın.
Evet.
Ama Nisa karakter olarak onlardan biraz daha aşağıda.
Murat abi sana bir şey soracağım.
Buyur kardeşim.
Şu anda Survivor'da kadın erkekler dahil en çok maça çıkan yarışmacı kim?
Kadın erkek dahil en çok
Kadın erkek dahil en çok maça çıkan. Bak şurada önünde bir, evet o kağıtta bak.
şu mu?
Aynen öyle. O O'ların altı oynanan oyun.
He.
Oynadığı oyun demek.
<laughs> on yıldır önünde duruyor bu kağıt hiç <laughs> bakmadığın için.
Ee, bir dakika dur. Şu ana kadar Mert.
Yok e, yanlış görüyorsun abi.
Niye o dedi?
Ha bravo, doğru doğru.
A, e,
Mert ya.
Erkeklerde, kadınlarda
Evrim.
Kadınlarda bir dakika gönüllere bakalım.
Evrim.
Evrim.
Kadınlarda Evrim kırk bir. Of of. Evrim en fazla o zaman kırk bir Evrim.
Evrim en fazla. Tamam. Evrim'in hakkını veriyor muyuz?
Veriyoruz.
Veriyoruz. Meryem sakatlandı.
Mert, Mert, Mert kırk.
Mert'in de hakkını veriyor muyuz?
Evet.
Veriyoruz.
Sercan otuz yedi. Elif otuz yedi.
Yasin otuz yedi.
Evet mesela bak Sercan'ı, bak Ser, güzel bir noktaya temas ettin.
Nisa otuz sekiz.
Sercan'ın da, da mesela bence çünkü sadece galibiyet oranı değil, ne kadar maça çıktığının da bir önemi var bir yarışmacının. Çünkü çıktıkça yoruluyor, çıktıkça.
Evet, evet.
Mesela Sercan'ın biraz daha hakkını vermemiz lazım. Ben böyle düşünüyorum. Bu kadar çok maça çıkan adamı sonuçta yüzde elli altıda bir başarı oranı var. Kötü bir oran değil. Aynı şeyin Nisa için de geçerli olduğunu düşünüyorum. Bak otuz sekiz maça çıkmış, yüzde altmış altı başarı oranı var. Ama bence ne aday hayatında ne de masalarda Nisa'nın hakkının verildiğini ben düşünmüyorum.
Kendi hakkını kendi vermiyor bence.
Ha, o da olabilir, bravo. Ne dersin? Kendi mi e, öne mi çıkaramıyor? Kendini şey mi yapamıyor?
Ee, yani bir, bir ciddiyeti yok şu anda Nisa'nın. Yani biraz daha böyle olayların farkına varırsa, ben adadayım, ben Survivor'dayım, ben şu an yarışmacıyım derse ve kendinin farkına varırsa, kendi ciddiyet, hani kendi ciddi olmaya başlarsa, artık hani Nisa'yı göstermeye başlarsa ne Meryem kalır, tamam performans olarak bahsetmiyorum, adadaki karakter olarak bahsediyorum, ne Evrim kalır. Çünkü zaten sempatik bir yarışmacı, zaten iyi bir karakteri var ama bunu çıkartamıyor.
Ama bak mesela bir tane
Survivor Nisa aşkı demiş ki Sayın Murat Özarı, Nisa ağladıktan sonra Evrim'le Yasin Nisa'nın dedikodusunu yapmıştı. Sayın Murat Özarı, Evrim'in Nisa'yı teselli etmesini samimi bulmuyorum. Sizce Evrim'in hareketleri samimi mi yap yoksa yapmacık mı? Diye sormuş.
yani e, bazen samimi bazen de yapmacık olabilir ama o sahnede yüzde yüz arkasından gidip onunla ilgilenmesi yüzde yüz samimiydi. Yani şimdi orada o kadar insan varken niye gidip de Nisa'nın arkasına kadın orada gidip yarım saat ağlayan bir insana bu kadar samimiyetsizlik olur mu yani? Ben orada bana işledi diyor, içledi, işledi yani içime. Orada ben duygulandım yani bir kadının o kadar gidip onunla ilgilenmesine. Niye yani Evrim şey mi ya? Artist mi? Oscar ödülü mü almış bugüne kadar yani? Niye Evrim'i böyle hep artist konumuna sokmaya çalışıyor onu anlamadım ben. Yani Evrim sanki iki üç tane film çevirip mi gelmiş oraya?
Davut Bey demiş ki Semih Bey, Nisa'ya kötü algı yapmayı bırakın. Zaten dün Tayfun ve Evrim'i konuştunuz. Orada Nisa da üçte üç yaptı. Dün tek kelime etmediniz demiş.
E, dün etmediysek e, gözden kaçmış olabilir. E, Nisa <laughs> performans olarak başarılı bir yarışmacı. Bunu kimse inkar etmiyor. Lakin e, söylediği sözleri de ben söylemiyorum. E, ben burada onları uydurarak e, kızı e, yanlış bir kalıba sokmaya çalışsam algı olabilir. Bu da ben olanı söylüyorum. Ben söylemedim bu lafları. Kendi takım arkadaşı, arkadaşı hakkında oh içimin yağları eridi, yenilmesine çok sevindim demedi mi?
İçimin yağları eridi diye bir kelimeyi ben...
Onu ben ekliyorum. Bu algı olmuyor.
<laughs> Nasıl olmuyor?
Meali o.
Oh içimin yağları eridi nasıl algı olmuyor mesela bir insanın anlattığı bir şey söylerken?
Meali o. Meali o. Ne dedi peki? Sen söyler misin?
Meryem'in yenilmesine sevindim dedi.
Evet. E, ne demek?
Çünkü dedi Meryem kendini ön plana atıyor. Ben Meryem kasabım. Herkesle yarışırım. E, herkesle oynarım ama Elif'i sen seç diyor diye bana üstüme geliyor dedi.
Beni de tuzağa çekiyor demek bunun anlamı. Meali biz yorum yapıyoruz değil mi? Yorumcuyuz.
Tabii canım.
Meali oh içimin yağları eridi. Çok mutluyum. Buna benzer bu minvalde şeyler söyledi zaten. Oh içimin yağları oh içimin yağları eridi ifadesi benim yorumum.
Sen sözlük kitabı, sen sözlük kitabı çıkarmayı düşünüyor musun?
Onu anlıyorum ben.
Bak ya eğer bir şey söyleyeceğim. Meal anlamında eğer bir kitap çıkarmayı düşünüyorsan ben senden rica edeceğim, lütfen çıkarma.
Çünkü toplum savaşa yönelebilir. Anladın mı?
Ha, hiç kabul etmiyorum.
Toplumu savaşa, savaşa yönlendirebilirsin algılarında.
Kabul
Benim
Evet, buyurun.
etmiyorum.
de benim de anlamadığım bir şey var. Şimdi oradaki yarışmacılar birbirlerine her türlü hakareti ediyorlar. Her türlü lafları söylüyorlar. Biz burada onların söylediği laflar üzerine konuşunca biz suçlu oluyoruz abi.
Evet, <laughs> doğru.
O zaman onlar söylemesin kardeşim. Ben mi söylüyorum? Oradaki yarışmacı diyor ki kaç yaşında bu kadın ya? Şey, Evrim. yirmi sekiz yaşında.
O yirmi, yirmi sekiz yaşında.
yirmi sekiz yaşındaki kadını her tarafa oynuyor diyor. Biz burada konuşmayacağız mı?
Evet.
Yani sen şimdi mesela ben sizden kaç yaş büyüğüm? Siz burada bana şimdi Murat Özarı her tarafın oynuyor desen. Öyle bir şey olur mu ya?
Behram Ayan demiş ki Murat Özarı çok haklı. Nedir kardeşim evrim düşmanlığı? Oradaki en samimi kişilerden biri bence içi dışı bir demiş.
Ya şimdi bak, şimdi benim demek istediğim şu. Şimdi ya ya yarın öbür gün şimdi Evrim'e her tarafın oynuyor deyince eleştiriyoruz.
Survivor Ekstra'dan Twitter'ları okuyoruz farkındaysanız.
Yarın öbür gün Evrim birine her tarafın oynuyor dese Evrim'i de eleştireceğiz. Yani öyle bir şey var ki oradaki yarışmacılar her şeyi birbirlerine söylüyorlar. Biz burada masada söyledikleri şeyi eleştirince biz suçlu oluyoruz arkadaş. Ben de bunu anlamadım yani.
Ün,
Melisa.
Ya ben bu konuya nasıl geldik anlamadım.
<laughs> Geliriz, geliriz.
Nisa'nın Meryem'den seçimlerinden.
Survivor Ekstra masası.
Şey e, düşündüm. Madem bu kadar rahatsızsın Elif'le çıkma konusunda, sen de adada bir söz hakkı sahibisin. Diyeceksin Meryem arkadaşım Elif'i sen al. Madem kendine bu kadar güveniyorsun ben erkekleri de yenerim diyorsun. Ben çıkmak istemiyorum Elif'le. Atıyorum ben kimi aşkımı almak istiyorum. Ben atıyorum Elif'e İpek miydi? Şimdi İrem. İrem'i almak istiyorum. O zaman konuşacaksın. E gidip röplerde konuşup sonra gidince oyunlarda Meryem sen Elif'i alacaksın dediği zaman Nisa boyunu eğerse olmaz.